Konya neyi kazandı, Beşiktaş neyi kaybetti bugün 3 puanın ötesinde?
Beşiktaş ligdeki son ümidini de Konya'da bıraktı diyebiliriz. Yani sezon ilk devresinde çok kötü performans zaten gösteriyordu Beşiktaş. Ama son 3 maçta 7 puan aldı. Bir ümit, bir acaba hani yakalayabilir miyiz? İşte lig bitmeden, işte puantaj anlamında şampiyon belirlenmeden yukarıya doğru bir ivmelenme daha olur mu diye Konya deplasmanında o şansı da bana göre bitirdi. Yani lig için neredeyse havlu attığı bir maç oldu. Ha, bunu da hak etti mi? Hak etmedi. Şimdi Konyaspor için de şunu söyleyelim. Konyaspor bugün kontrollü bir oyun tercih etmiş. Beşiktaş'ın en çok savunmanın önünde topu kullanan, yani oyunu organize eden son haftalardaki oyuncusu Pjanic. Pjanic'i Soner Dikmen'le durdurmaya çalışmış. Soner Dikmen'le Pjanic'i İlhan Palut kapatarak demiş ki Beşiktaş pas yapmazsa Pjanic'le
Ben o pas kanalını kapatayım da.
direkt zaten öyle oynadı. Yeri geldiğinde Josef'le oynadı. Yine kapattılar ama birinci en önemli Pjanic'i. Hatta mesela ne düşünürsün? Mesela İlhan Palut'un maçtan önce dersin ki Montero biraz daha solaya teknik, oyun kurabilen bir stoper. Sağ stoper olarak Vida'ya yönlendirsin. Vida'ya baskı yaparsın, kazandığın topla çıkarsın. Hiç böyle bir baskı yapmadı. Devamlı Pjanic'e baskı yapıp oyunu kurdurmamak istedi. Esas Konyaspor yani bu oyunla mesela kontrollü bir oyun, hızlı bir geçiş bile değil, hızlı bir hücuma çıkış, kontratak planlamış. Eğer maç 0-0 bitseydi biz ne derdik? Beşiktaş'a yazık oldu. Hak etti mi derdik Beşiktaş bu mağlubiyeti? Hak etmediğini de söylerdik. Gayet yani iyi oynadığını da söylerdik. Ama şunu da söyleyelim, özellikle Önder Hoca ile ilgili. Yani Oğuzhan ısrarı, ben Beşiktaş'ta bu kadar ısrar edilmesi, ben neye göre, neleri kriter alıyorlar Oğuzhan'a göre bu kadar ısrar ediyorlar, ben anlamış değilim. Şimdi Oğuzhan kaç sezondur Beşiktaş'ta? Şu sezonda ilk devresi bitti. Ben söyleyeyim 9,5 sezon. Bu
Oldu mu o kadar ya?
Samet Aybaba döneminden beri var.
9,5 sezon.
Vay vay vay. Bayağı olmuş.
Yok yok, o kadar var mıdır?
9,5 sezon. Bir Samet Hoca ile 2 sene Bilic'le, 4 sene Şenol Güneş'le, bir sene Abdullah Avcı ile, geçen sene Sergen Yalçın ile 9.
Doğru.
Bu sene 9,5.
Arada bir kiralığı var ama yani.
Hayır, bir kiralık, onu da söyleyeceğim. Hollanda Feyenoord'a gitti.
Evet.
9 sezonda bir sene şampiyon olduğu sene top oynamıştır. Hadi bir sene daha oynasın, 2 sene. 7 sene oynamıştır. Geçen hafta bir dokunuş yaptı. Evet, ayağını içiyle bıraktı Larin'e. Onu da yapsın. Ama ilk 11 başlatıyor Önder Hoca. İyi niyetli. Önder Hoca başlattı. Ama yani devre arası Oğuzhan'ı birinci hamleye çıkarması gerekir. Beşiktaş'a galibiyet lazım. Pjanic'i Soner baskı yapıyor. Josef değeri geldiğinde baskı yiyor. Oyunu kurması gereken kim? Oğuzhan. Oğuzhan gelip ne bir top alıyor ne bir pas açısına yanaşıyor. Gidiyor sol çizgide Larin'in oralarda top almaya.
Şimdi Güven girdi oyuna, 30 saniye sonra bir pas attı. Hatırlıyor musunuz Batshuayi'ye? Ayağından kaçırdı. Dikine bir hattı arasına top soktu değil mi Ender?
Evet. Daha girer girmez.
Girer girmez. Geldi bağlantı yaptı. Şimdi bağlantıyı Oğuzhan'la yapamıyorsan ya ben Güven'in niye bu kadar ısrar edilmediğini ben anlamıyorum. Günah keçisi gibi iyi oynuyor oynamıyor. Yani işte o algı diyorum ya, Oğuzhan algısı var yani. Oğuzhan bu kadar 9 sezon, 9,5'un 9 sezon oynayıp da hiçbir şey, o 1 sene 2 sene oynayıp da hiçbir şey oynamadan bu kadar oynaması enteresan. Şimdi böyle ilk 45 dakika oynattı. Evet, Önder Hoca mutlaka biz yani antrenman da ediyor onları, mutlaka bir şey görmüştür. Ondan sonraki devre arası 70'i beklemeye gerek yok. Eğer bu bağlantıyı kuracaksan şimdi Abubakar gibi geçen sene oyuncu yoksa orada iki tane oyuncu kullanabilir. Güven gelir o bağlantıya. İki santraforlu olur. Hem baskı yaparsın hem sana galibiyet lazım. Zaten o dakikaya kadar 10 kişi oynuyorsan 70. dakikaya kadar. Yani Beşiktaş biraz daha final paslarına ve son vuruşlarda beceriyi gösterseydi bu gece bir kere galibiyeti hak etmişti. Konyaspor'u galibiyetinden dolayı hak edelim. En son söyleyeceğim bir de maçta çok ikili mücadele değil mi? Çok yüksek tempo oynandı. Niye? Çünkü iki takım da aynı dille konuştu. Nedir o? Saha içinde ikili mücadele çatışmaya girdi. Aynı dilde konuştuğun zaman bir dil, mesela Konyaspor konuştuğun Beşiktaş aynı dille ona karşılık veriyor.
Evet. Ona o şekilde cevap verebildi.
Tabii Beşiktaş konuştuğunda Konyaspor veriyor. Karşılıklı o çatışmalar, saha içindeki ikili mücadeleler, agresif hareketler iki takımın da yaptığı sıcak temaslardan dolayı oldu. Hakem çoğunda da bana göre hatalı karar verdi. Ama gecenin galibiyeti Konyaspor'u bir daha söylüyorum kutlamak gerekir.
Birazdan görüntüler üzerinden değerlendireceğiz.
Beşiktaş'ta mağlubiyeti hak etti mi? Etmedi ama bana göre de sezonu belki şampiyonluk hedefinden bitirdiği bir deplasman maçı oldu.
Ne yapacak bundan sonrasında Serdar Beşiktaş? Nasıl bir planlamaya gidilecek? Senin öngörün ne?
Yani bence zaten matematiğe saygımdan dolayı şampiyonluk iddiasını kaybetme diyor.
Matematik önemli.
Hayatın gerçeği matematiktir. Yarın bugün de ne olacağı belli olmaz. Ben bu lig tarihinde çok şeyler gördüm. Ama Beşiktaş'ın zaten şampiyonluk şeyi çoktan, iddiası çoktan bitmişti bence. Benim şahsi fikrim. Oyun olarak son 4 haftadır Sergen Yalçın gittikten sonra her geçen hafta ki bu haftada bence bu maçta da bence oyun olarak iyiydi. Skor olarak kaybetmiş olabilir ama bence oyun olarak iyiydi. Daha derli topluydu. Hocamın da devre arasında söylediği gibi ilk yarı ayağa paslar, iki pasla, üç pasla rakip sahaya gitmeler. Yani ilk yarıda özellikle oyunun galibi gibiydi ama işte kısmet, direkten dönen toplar, girdiğim pozisyonları değerlendirememe, özellikle Batshuayi'nin, Oğuzhan'ın biraz formsuz oluşu geçen maça göre diyelim.
O 60. dakikada iki direk var ya, maçın kırılma anı orası.
Kırılma anı. Yani onlardan biri girse iş değişebilirdi. Ben güzel bir oyun oldu diyebilirim. Burada Konyaspor attığı gol, son dakika golü, güzel de gol Ahmet Hasan'la. Sevinmek hakları çünkü çok zor bir maçı kazandılar ve Trabzonspor'un arkasından Devam ediyorlar.
Tabii. Tabii.
Sonuçta kovalıyorlar lideri. Onlar için önemli bir maçtı. Kutluyorum. Ama sahada tabii yani bu Pjanic olayı hakikaten işler acısı. O kadar sert futbol. Yani ben burada Konyaspor'a bir şey söylemiyorum. Ben sadece Konyaspor işin dışında hakemlerin bu kadar sertliğe göz yumması ne kadar doğru, ne kadar mantıklı bilmiyorum. Bu N'Koudou 6 aydır yok. 2 defa sertliğe, darbeye bağlı sakatlıklardan yok. Mesela N'Koudou'yu bitiren adamlardan biri olan Adem Büyük geçen hafta çıktı, hakemlere isyan etti. Adem senin de meslektaşın ekmek yemiyor 3 aydır mesela. Top oynayamıyor adam ona bakarsa. Sonuçta bu lig, ben Mesut Özil olsam, Pjanic olsam, bu kalitede adamlar olsa bu lige gelmem. Mesut da geldi sezon, biliyorsun SD'li çıktı. Adam 4 ay, 2-3 ay yoktu ama onu sakatlayan adam oynamaya devam etti o maçta. Yani hakemler bu konuda, evet bu konuda sertliğe çok izin veriyorlar.
Bu da farklı bir bakış açısı. Evet.
Yani aşırı sert oynanıyor. Tabii Pjanic de önemli bir oyuncu. Ona baskı yapmak çok çok ciddi bir taktik.
O pozisyonu bir iyice incelemek lazım.
Ama yani burada tabii sakın yanlış anlatılmasın. Yani Konya hakemle falan kazandı diye bir şey yok. Hakkıyla kazandı. Ben Galatasaray Konya maçından sonra herkes Galatasaray yazarken ben Konya'yı yazdım. İlhan Hoca'yı bayağı bir övdüm ki hak ediyor, fazlasını hak ediyor. Bu medyada daha çok yer almalı. Ama bu hakemler, onun da nedenini ben söyleyeceğim. Belki de hocanın duyduğu şeyler de vardır hakemlerle ilgili.
Peki Erman Hocam, yalnız bugün bir maviden açılmış bizim iş ya. Bak bende var böyle, <laughs> sende var, hocamda var. Bu taraf daha koyu kalmış. Biz ama burada güzel bir mavi tutturmuşuz hocam bak.
Hocanın mavisine kimse yaklaşamaz yalnız.
Kığılı sağ olsun.
<laughs> Bir mavi tutturmuşuz biz burada güzel.
Akşam program var Erman Hocam.
İtalyan bir tarz.
Akşam program var. Maviler falan.
Yok hocam, akşam yatacağım, yurt dışına gideceğim yarın. Saat 5'te kalkmam lazım. Onun için
Ha dedim davet falan yılbaşı üzeri öyle bir şey program
Hocam.
Nereye gidiyorsun hocam ya?
derken onu demek istedim ya.
gidiyorum hocam bir yerlere.
Evet hocam, devre arasında konuştuk.